Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni ve bomba gibi bir video ile sizlerle beraberim. Uzun süredir talep ettiğiniz motor tanıtım videolarına artık başlama gereği duydum. Ee, bir önceki videomda da bahsettiğim üzere bir süredir iş yoğunluğum sebebiyle videolara zaman ayıramıyordum. Ama artık başladım ve bir önceki videomda, videomda da yine bahsettiğim gibi haftada en az bir video ile beraber bir aksilik yaşamadığım sürece sizlerle beraber olacağım. Umarım güler, eğlenir ve bilgi elimden geldiği kadar bilgi dağarcığımla sizlere bir şeyler gösterebilirsem, anlatabilirsem ne mutlu bana. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün Arora'nın elli C C'lik, belki de elli C C'lik motorların içerisinde en yakışıklı olan Cappuccino'su ile beraber sizlerleyim. Bu motorun teknik özellikleri, hangi ehliyetle kullanılıyor veya ehliyetsiz kullanılabiliyor mu? Sigorta kestirmemiz gerekiyor mu? Kestirmeden de binebiliyor muyuz? Muayene yaptırmamız gerekli mi tarzındaki ufak tefek, ince ama önemli olan konulara sizlerle beraber değineceğiz. Şimdilik bir motorumuzu bir görelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim bilgi vermeye. Evet arkadaşlar, motorumuzun tam tur dıştan bir görüntüsünü sizlerle beraber paylaştık. Şimdi birazcık da teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ee, bu motorumuz iki bin yirmi iki model. Arkadaşıma çok yakın bir dostumun motoru. Ee, motorun öncelikle şu anki güncel fiyatı, e, otuz beş bin dokuz yüz doksan liralarda. Bu motor ellilik ama ellilik aldıktan sonra fabrikadan çıkmadan önce, yani size teslim edilmeden önce ufak bir değişiklikle bunu seksen C C'lik olarak sizlere verebiliyorlar. Bu noktada da e, sorguladığım kadarıyla satıcılara bin lira gibi bir fark oluşuyor. Yani ellilik isterseniz otuz beş bin dokuz yüz doksan lira bandında, e, seksen C C'ye çevrilmiş olarak teslim almak istediğiniz takdirde de otuz altı bin dokuz yüz doksan liralara tekabül ediyor, e, satış fiyatı. E, şu anki kullanıcı yorumu olarak yakıt kilometrede ortalama kırk yedi kırk sekiz, yani, e, birazcık ya bu motorlar elli C C'lik olduğu için çok yüklenmemek gerekiyor. Bunu tavsiye ediyorlar. Bir de nereden bakarsanız bakın yani hani evet görünüş olarak güzel, yaygınlaşması çok fazla olması bir bakıma iyi. B, B ehliyetle kullanılabiliyor çünkü. B ehliyetle kullanılabilme avantajı gerçekten çok güzel bir olay. E, neden güzel bir olay? Özellikle bu pandemiden sonra insanlar araç trafiğinden, yani toplu taşıma, e, araçlarını binmek, kullanmak istemediklerinden dolayı e, araçlarla gidip geliyorlar ve pandemi süresi sonrasında araç fiyatlarının artması olsun, e, yakıt fiyatlarının artması olsun, e, insanları bir tık daha böyle B sınıfı ehliyetle kullanılabileceği hem motor olarak elli C C'lik skuterlara kadar itti, hem de normal, e, çeşitli Taşıtlara itti. Açıkçası normal scooterlar da var biliyorsunuz. E, Martı emsali markalar, onları çok fazla marka beyan etmek istemesem de e, bu tarz ürünlere itti. E, dolayısıyla insanlar daha ekonomik, ergonomik şekilde ulaşımlarını ve bir noktada da trafik, İstanbul'daki trafik sıkıntısından kaçabilmek adına e, bu tarz taşıtlara itti kendini. E, dolayısıyla bu güzel bir avantaj insanlar açısından artısı ama şöyle bir olay var arkadaşlar. E, Çin malı motorlar piyasada inanılmaz derecede arttı. Ve bu motorları seksen C C'ye yükseltmek her ne kadar da satış danışmanlarının için çok fazla bir sıkıntı olduğunu söylemeseler de bir takım yorumlarda ve kullanıcı yorumlarında aldığım kadarıyla belli bir süre sonra sıkıntı yaratabiliyor. E, dolayısıyla çevremdeki danıştığım arkadaşlarım olsun, e, motorlarla çok ilgilenen arkadaşlarım olsun. Yani e, elli C C olarak devam edilmesi gerektiğini tavsiye ediyorlar. Aksi takdirde e, motor, <laughs> efendime söyleyeyim, elektrik aksamı vesaire bunlar da belli bir süre sonra sıkıntı yaratmaya başlıyormuş. Bu benim duyduklarım tamamıyla. Birinci elden kullanıcı olan çok yakın dostumun motoru elli C C'lik şu an. E, ortalama kilometrede dediğim gibi kırk yedi kırk sekiz e, kuruş bantlarında bir yakışı olduğunu söylüyor şu anki tarifleri itibariyle. E, motorun teknik özelliklerine geçecek olursak arkadaşlar, e, ön frenimiz disk, arka frenim, arka frenimiz kampana. E tabii ki hava soğutmalı bir motor. E, dört zamanlı. Yaklaşık on üç Newton metre tork üretiyor. on üç, pardon, çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. üç nokta dokuz Newton metre tork üretiyor. on beş beygir gücünde. Silindir hacmi zaten elli C C. dört zamanlı, şanzıman tipi otomatik. Bilmediğim noktalarda ufak bir kopya çekiyorum. Bunun için affınıza sığınıyorum. Arkadaşlar şimdi gelin bir de isterseniz kadran selamlaması var. Kadranda üç dört belki de beş renk var, e, seçenek olarak. Onları sizlerle beraber gösterelim. E, saklama alanlarını paylaşayım sizlerle beraber. Sonrasında da hep birlikte bir sürüşe çıkalım. Bakalım, deneyimleyelim. Nasıl gidiyormuş. Arkadaşlar şimdi kontağı açtığımızda gelecek olan renklerin selamlamasını sizle paylaşalım. Akabinde kontak altı saklama alanı, koltuk altı bakalım full face kask alıyor mu yoksa neler alabiliyor, hacmini bir gösterelim sizlerle paylaşalım. Ve motor aldığınızda çantalı çantası seçeneği var. Çantalı aldığınızda da motorunuzun rengine göre alternatifler olabiliyor. Bu arada yeri gelmişken renk konusunu, e, motorda şu an için elli C C'de dört renk seçeneğimiz var. Birincisi Nardo gri, ikincisi kahverengi, üçüncüsü açık mavi ve e, dördüncüsü koyu lacivert. Koyu lacivert ve kahverengi mat halde geliyor. Bilginiz olsun. Nardo gri ve e, açık mavi de normal bildiğimiz parlak renk şeklinde geliyor. Bu da bir dipnot olarak kalsın sizde. Hadi buyurun kontak selamlamasına bakalım birlikte. Kontağı çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Toplamda yedi renk var arkadaşlar. Şuradan da görebiliyorsunuz zaten. B L birde şu an. Ee, şöyle alalım.
Basılı tutunca iki. Bir daha basılınca üç. Şöyle dört, beş, altı ve son olarak yedinci rengimiz var. E, şu an motorumuzda güncel kilometresine bakalım. iki bin dokuz yüz altmış altı kilometrede. dört binde miydi, beş binde miydi bunun bakımı?
dört binde ağır bakım.
dört binde ağır bakıma giriyor. Ağır bakımda işte e, varyatör temizliği oluyor arkadaşlar. Kayı, kayış değişikliği oluyor. Balataların güncel durumuna bakılıyor. Eğer gerekliyse fren kullanımı tabii bu kişiden kişiye değiştiği için e, gerekliyse balataları değiştiriliyor. İşte havası, suyu, yağı derken bütün her şeyi komple bir ağır bakımdan geçiliyor. Ondan sonrasında tekrar kullanıma devam ediliyor. Şöyle bir kontak altı saklama alanına bakalım arkadaşlar. Burada güzel bir göz var. Tabii buraya şarj aleti koyulabilir, U S B kablo koyulabilir. İşte ıslak mendil koymuş <laughs> arkadaşım. Ondan sonrasında buff koyulabilir. Ee, bu tarafa da işte eldiven koyulabilir vesaire. Bu arada burada hemen şöyle kamerada ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama şöyle bir U S B şarj yeri var. Buradan telefonunuzu Type-C de olabilir, iPhone da olabilir. Diğer tarafı U S B olduğu için her türlü şarj edebilirsiniz. İşte kamera şarj eden arkadaşlara varana kadar mevcut bu. Bizim gibi video çeken, video ile uğraşan arkadaşlar için çok etkili olmasa da en azından hayat kurtarıyor bir noktada. Şimdi kontak altını inceledik. Birazcık burayı tabii arkadaşım az önce bana söyledi. Şöyle tık diye bir ses geliyor. Ondan sonra böyle çeviri, çeviremiyorsunuz. Evet, çeviriyorsunuz. Ondan sonrasında koltuk altına geliyoruz arkadaşlar. Koltuk altı full face kask almıyor ama e, yarım kask alıyor. İşte eldiveniydi arkadaşımın. Bakalım neler varmış, kurcalayalım buraları. <laughs> Ondan sonra disk kilidi, kordonu, reflektörü, suyu, bir adet gözlük, bir adet zincir. Oo, zincir de kesilmeyen zincir. Güzel. Tabii tedbir önemli arkadaşlar. İstanbul'da yaşıyorsanız yani bir kafeye bile oturup oturmaya gittiğinizde bazen disk kilidi bile yeterli olmayabiliyor. Hani bunların yani büyük motorlar için yeterli olabilir belki ama bunları kaldırıp anında kapalı kasa kamyonetlere atanları bile görüp duyuyoruz yani. Dolayısıyla bu zincir de can kurtarıyor. Bunu e, spiralle kesip bize teslim ediyorlar satın alırken. Sonrasında da böyle dik geçmeli kilitlerden alırsanız bayağı bir faydalı oluyor. E, bunlarla ya genelde zaten hırsız kafaya koyduysa hırsıza dayanacak kilit yok, ayrı bir konu ama en azından caydırıcılık söz konusu, uğraşmama. Yani böyle çok kalabalık lokasyonlarda falan bir kilit, bir uyarı gördüğü zaman bu hırsız arkadaşlar da herhalde <laughs> ilgilenmiyorlar ve geçiyorlar. Yani Allah herkesten, yani herkesin malını korusun art niyetli insanlardan, şakası bir yana ama kolay kazanılmıyor günümüzde para. Bir sürü emek harcıyoruz. Motor alıyoruz, ediyoruz, bir takım ekipmanlar takıyoruz, sürüyoruz, keyfine varıyoruz derken bir insan gelip Bir dakikada hayallerinizi elinizden ve o zamana kadar biriktirmiş olduğunuz maddiyatınız artık neyse, bu elli bin lira da olabilir, yüz bin lira da olabilir, hiç önemli değil maddiyat. Sonuç itibariyle biz bunu çalışarak, emek sarf ederek sahip oluyoruz bunlara. Ama onlar gelip bir dakikada alıp götürebiliyorlar. O yüzden önlemin iyisi kötüsü yoktur. Önlem muhakkak şart arkadaşlar. Dedikten sonra arkadaşımızın motorunun alt tarafını da kurcaladıktan sonra bir de top case kısmına geçelim. Top case birazcık top case biraz kibar. Yani daha çok yük taşımaktan, bir yerden bir yere bir şey taşımaktan ziyade bir takım ufak tefek çanta olur vesaire olur. Temizlik ürünleri arkadaşımın olduğu gibi. Biz biraz titiziz motor konusunda da, araç konusunda da. Yani temizlik ürünlerimizi yanımızda taşıyoruz, siliyoruz, ediyoruz. Ondan dolayı bezlerimizi vesaire taşıyoruz. Yani bu tarz ufak tefek koliler olabilir, kutular olabilir ama yani böyle daha çok hani böyle otuz beş litrelik, kırk beş litrelik, elli litrelik çantalar gibi vesaire türevleri gibi litre bazlı olarak büyük geniş çantalar gibi değil. Bir takım daha hem motorun minikliğine, şirinliğine uyum sağlasın diye konulmuş hem de ufak tefek ihtiyaçlarımızı ve aynı zamanda tabii ki artçının sırt dayaması, artçının biraz daha kendini güvende hissetmesi ve rahatlığı için düşünülmüş olan sırt dayamayla birlikte veriliyor. Şimdi birlikte ufak bir tur atalım ve motorumuzun biraz da sürüşüne bakalım. Hadi buyurun. Sürüşe geçmeden önce çalıştırınca şu aydınlatmanın güzelliğini görünce sizlerle paylaşmadan geçemedim. Bunu hava karardıktan sonra tekrardan bir canlılığını göstermek adına paylaşırız ama şu an bakar mısınız ya? Şu şıklığa bakar mısınız? Resmen Angel Far var. Beyaz. L E D şeklinde. Burada güzel bir böyle aydınlatmamız mevcut. Dik çizgi şeklinde. Altında hemen Arora'nın armasının bayrakları vesaire. Yan tarafa geçelim. Özellikle şu yandaki şu şerit halindeki ledler benim inanılmaz derecede hoşuma gitti. Çok şık duruyor. Gerçekten çok şık duruyor. Ve söylemeden geçemeyeceğim. Bizim Dominar iki yüz elliye bile o kadar para verdiğimiz motora bile bir dörtlü tuşu koyamamışlar. Ama bunda var arkadaşlar. Ya dörtlü gerçekten çok önemli. Bir yerde durduğunuz zaman bizde olmadığı için olmayan işte nereden bilsin deyip de geçemiyorum. <laughs> Ama var işte, var olanları görebiliyoruz. Ya dörtlü gerçekten çok önemli. Bir yerde akşam karanlığında sağ tarafa çekiyorsun, atıyorum dörtlü bir şey yapacaksın yani, ne bileyim motordan inmen gerekiyor o anlık emniyet şeridinde durduğunda vesaire. Ya sağa sinyal veriyorsun, sola sinyal veriyorsun, tamam bir noktaya kadar da abi dörtlü şart ya. Yani gerçekten şart. Ben önemini gördüm, sıkıntısını yaşadım. Adam diyor ki sola niye sinyal veriyorsun kardeşim diyor. Durmuşum ben, dörtlüyü yakmışım, ana yolda değildim, ara yoldaydım. Sinyal yaktım. Tam ineceğim motordan, adam beni bek, abi diyorum geçsene. E sola sinyal veriyorsun, nasıl geçeceğim diyor. Mantık olarak adam haklı şimdi, bir şey de diyemiyorsun adama. Dörtlü tuşu yok diyemezsin ki, anlamıyor adam. Daha da inmemiş olduğum için motordan adam haklıydı. Abi dedim kusura bakma dörtlüyü koymamışlar, yapabilecek bir şeyim yok. Durdum ineceğim normalde falan derken öyle bir ufak bir trajikomik konu, konu geçti. Onu da dedim yeri gelmişken sizlerle paylaşayım. Yani dörtlü gerçekten önemli. Evet arkadaşlar şimdi sürüşe geçelim. Aydınlatmayı dediğim gibi hava bir tık daha kararsın. Ondan sonra sizlerle tekrar paylaşacağım videonun sonunda. O şekilde de görürsünüz karanlıkta nasıl olduğunu.
Arkadaşlar ekipman, ekipman, ekipman deyip duruyoruz. Bunu tüm motor blogçular da söylüyor. Tüm motorla ilgili alakalı eğitim veren hocalar da söylüyor. Ekipman şart arkadaşlar. Ekipman önemli. Ne olacak şuradan şuraya gideceğim, gideceğim diyen arkadaşlarımız maalesef aramızdan ayrılıp göç ettiler. Yani kısa mesafe olur, beş yüz metre olur, üç yüz metre olur, bir kilometre olur, iki kilometre olur. Hani yani mesafe kısa deyip ekipmandan at, yani geçmeyin arkadaşlar. Ne olacak ki deyip çantada saklamayın. Tamam, az buz paralar değil. Yani ekonomiden vesaireden bu tarz durumlardan dolayı fiyatlar inanılmaz arttı ama ya bir kere alın. Yani düştüğün zaman otomatik olarak abi elini yere koyuyorsun zaten yani. Yapmayın bunu. Hani önemsiz deyip geçmeyin. Önemli. Ekipmana devam. O zaman küçük ama etkili görüntü olarak makinamızla ufak bir tur atalım. Bakalım bir gaz açalım. Hangi kilometreleri geliyor? Hadi buyurun. Woo! Geliyoruz. Arkadaşlar kısa bir sürüş deneyimim oldu ama yani bence tatmin edici ya. Gerçekten elli kilometre süratlere falan çıkıyor. Yani daha önce elli C C kullanmamış bir insan olarak e, söyleyecek olursam e, kalkışlarda vesairesinde tamam bir yüz yirmi beş C C bandında muhakkak değil ama yine de tatminkar derecede ölçülü bir şekilde tatmin ediyor. Yani daha önceden motor kullanmamış bir insanı ciddi anlamda e, tatmin edebilir. Akabinde bir de başlangıç motoru olarak da kullanılabilir yani. Ehliyet gerektirmemesi, ondan sonra bu e, yol geçişlerini vesairelerini şimdi motordan ineyim, ekipmanları çıkarayım, tekrar detaylı olarak anlatayım size. Ondan sonra da tekrar bir karanlıkta dış görünüşünü alalım ve Bugünlük CAPPUCİNO elli C C serimizin videosunu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, kısa süreli bir kullanımımız oldu. E tabi uzun süreli kullanımdan, tecrübeden e, daha net bilgiler alabiliriz ama ne de olsa kullanan yakın arkadaşım olduğu için, şu an kendisinin ilk motoru ve ilk deneyimi olduğu için elli C C'lik onun açısından da ona sorduğum zaman da yeterli geldiğini, başlangıç motoru için, daha önce hiç kullanmayan bir insan için e, yeterli olduğunu bilgisini aldım zaten. E, ben de o sebepten çok uzun kullanmadım. Maalesef şu an aksiyon kameram henüz daha gelmedi. <laughs> Siparişini verdim. Bundan sonra kullanım videoları da çekmek için sizler için aksiyon kamerası siparişini de verdim. O da en kısa süre içerisinde elime ulaşacaktır. Sonrasında yol videoları da ben çok izlemiyorum ama belki benim gibi düşünen arkadaşlar vardır ama enteresan tabii binip işte o hızlanma vesaire noktalarını daha çok sizlere e, hissiyatını bir noktada olsa daha artı yönde geçirebilmek adına e, çekilebilir tabii. Ya bu tarz videoları çekmek için yakında başlayacağım onlara da. Onlar da videolarda görebileceksiniz. Arkadaşlar güzel. Kalkışları tabii çok aman aman bir serilik beklemeyin. Ama tatmin edici mi edici. Bir yerden bir yere, ne bileyim böyle e, küçük kasabalarda vesaire, markete, bakkala, çakkala, sağa sola gidebilmek için, ayağınızı yerden kesmek için kullanılabilir. Yani İstanbul içerisinde de mesafe çok uzun olmaksızın tabii kullanıp işe gidiş gidişlerde hani bir araç olarak düşünülebilir. Motor genel anlamda görüntü itibariyle zaten ona diyecek bir şey yok. Estetiğine hayran kaldım. Işıklandırmalarına vesaire. Ee, onun haricinde motorla otoyollara çıkamıyoruz arkadaşlar, paralı yollara. İstanbul ve e, emsali işte Çanakkale'dir vesairedir, bu tarz yerlerde köprülerden geçemiyoruz arkadaşlar. E, B sınıfı ehliyet kullanabiliyor. Trafik sigortası gerekli değil ama herhangi bir kaza esnasında yani faydasını görebilir misiniz? Tartışılır, görülebilir, tabii ki görülebilir ama gerekli değil. Şart koşulmamış bu elli C C motorlar için. Gerekli değil yani. Kestirmeden de trafik poliçesini kullanabiliyorsunuz. Muayene, evet arkadaşlar, muayene gerekliliği var. Muayene yaptırmanız gerekiyor. Ya motoru sıfır aldıktan sonra üç sene sonrasına kadar muayene sıkıntınız yok ama üç sene sonunda kullanıma devam ettiğiniz takdirde muayenesini yaptırmak durumundasınız. iki senede bir normal motorlar gibi muayene yapılıyor. Şimdi bir de kara hava biraz karardı. Karanlıkta aydınlatmaların nasıl olduğunu sizlerle paylaşayım. Maşallah, çiçek çiçek tek marş. Hava tam karanlık olmamasına rağmen ya ışıkların ya ışıklara bittim ya ben. Bende bu ışık manyaklığı var herhalde. Ben ışıkları aydınlatmasına gerçekten hayran kaldım arkadaşlar. Hep birlikte bir bakalım isterseniz bir daha yan ışıklara, stoplara. Abi şu estetik çok iyi değil mi ya? Çok iyi ya. Stopta da bir led görüntüsü var. Bu da çok şık.
Elektriği kesip kontağı kapatma, kabloyu kapatmasak da ışıklar belli bir süre yanıyor, ondan sonra kesiliyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Bazen e, dil sürçmelerim oluyor. Bunları ben de hissediyorum. Bazen uzatabiliyorum konuları. E, yani umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ben sonuçta profesyonel bir YouTuber değilim. Yani böyle bir amacım şu an için yok. Ben sadece keyif aldığım şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bilgi olarak paylaşabileceğim noktalarda bunlara değinmek, değinmek istiyorum. Yani sizlere faydalı birer bilgi vere, bir takım bilgiler verebiliyorsam veya görsel olarak bir takım güzel şölen yaşatabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Tekrar söylüyorum. Ee, sürçülisan olduysa affınıza sığınıyorum. Bugün de Cappuccino'yu inceledik. elli C C'lik elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere bir takım faydalı bilgiler verebildiysek ne mutlu bizlere. Bizi izlemeye devam edin. Destek olmak için yorum yapabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.